Merhaba arkadaşlar. Şimdi size 3 malzemeden oluşan waffle hamuru yapmayı göstereceğim. 2 tane yumurta. 2 tane yumurtamızı kırdık. 1 su bardağı süt. Önce yumurtayla sütü karıştırıyorum. 1,5 bardak kadar un koyacağım. Bir bardak koydum. Yani tam 1,5 bardak olmasa da şöyle 1,5 bardaktan biraz az. Bir pakette kabartma tozu koyuyorum ben. İsteğe göre bunu siz koymaya da bilirsiniz. Bu şekilde hepsini çırpıyorum şimdi. İyice çırpıyoruz arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz un kalmayacak şekilde. Hamurunuza bakın. Eğer hamurunuzun kıvamı biraz böyle koyu olduysa ununuza göre bir miktar su ya da süt koyabilirsiniz. Çok az. Şöyle akışkan bir hamur oluyor zaten. Eğer bunu tek başına yiyecekseniz, yani waffle yapmayıp da üzerine bir şey sürmeden yiyecekseniz sade şekilde, o zaman içerisine biraz şeker ilave edebilirsiniz. Ben üzerine şu an çikolata süreceğim. Çikolata sos dökeceğim. Waffle yapacağım. O yüzden içerisine şeker koymuyorum. Şu an hamurum hazır.
Bakın şöyle kıvamını da göstereyim. Şimdi bunu tavamıza koyacağız. Önce tavamı biraz ısıtıyorum. Altını açtım. Şu şekilde. Biraz ısıtıyorum. Şu anda tavam ısınıyor. Bir kepçe yaptığım hamurdan alıyorum. Şu şekilde. Tavama koyuyorum. Bunu şu şekilde yayıyorum tavaya. Altını biraz açabiliriz. Şu şekilde kalın olmasın diye birazcık yayıyorum tavaya. Pişmeye başlıyor. Üstü göz göz oluyor bakın. Bu pişmeye başladığını gösteriyor. Bu tarafı diğer tarafı piştiğinde bu tarafını çevirip bu tarafını da pişireceğim. Siz isteğe göre az ya da az pişmiş ya da çok pişmiş yapabilirsiniz. Eğer yumuşak bir hamur elde etmek istiyorsanız biraz az pişirmeniz gerekiyor. Ya da bir tarafını fazla pişirip bir tarafını daha az pişirmeniz gerekiyor. Şu an benim hamurum pişiyor. Biraz pişireyim ben arkadaşlar. Diğer tarafını çevirirken tekrar açayım. Şu an pişti. Gördüğünüz gibi üstünde de artık o sıvı karışım kalmıyor. Biraz altı piştiği zaman. Şimdi çeviriyorum. Bu tarafını pişireceğim. Biraz az pişirdim ben bu tarafını. Biraz daha pişireceğim. İçi pişti zaten arkadaşlar. İçinde çiğ kalma olasılığı olmadı. Bu tarafı da biraz az pişiriyorum ben. Bunu şimdi alıyorum. Tavam boş kalmaması için bir tane daha koyacağım.
Bu hamurdan 4 kişilik çıkıyor arkadaşlar. Yaklaşık 4 kişilik. Malzemesini siz biraz fazla koyarsanız adet tabii ki çoğalır. Burada pişecek hamurum şimdi. Diğer hamurlarım pişerken biz bu pişen waffle'ımızı hemen yapalım. Üzerine çikolata koyuyorum. Sıcakken sürüyorum arkadaşlar. Sıcakken sürmek daha kolay oluyor çünkü. Siz çikolatanızı isteğinize göre az ya da çok daha fazla sürebilirsiniz. Diyette olanlar daha az sürsün hatta. Şu şekilde. Her yerini çikolata kaplayacak şekilde sürdüm. İstediğiniz meyvelerle süsleyin arkadaşlar. Şu şekilde. Kivi koyuyorum. Çileklerimi koyuyorum. İstediğiniz her meyveyle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin tamamen damak tadınıza kalmış. Şu şekilde. Bol meyveli severseniz üzerine fazla meyve koyabilirsiniz. Son olarak da çikolata sosumu döküyorum üzerine.
İşte hazır arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifini açıklamalar kısmına tekrar yazacağım. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım hediyegdr. Açıklamalar kısmına yazıyorum zaten. Oradan da beni aratıp bulabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.